Öncelikle bu bir eylem değil. Bu bir protesto değil. Bu bir bakıma bir açık toplantı. Biz bu açık toplantıya Türk-İş'i davet ettik. Bu sadece bir mizansen değil. Bu bizim yakıcı sorunlarımızın çözümü noktasında sendikal örgütlenme hakkımızın, anayasal hakkımızın bir çözüme kavuşması için bir tartışma, görüş alışverişi. Burada muhatabımız Türk-İş. Çünkü 2 senedir gerek meclis ayağında, gerek Milli Eğitim Bakanlığı ayağında, gerekse Çalışma Bakanlığı ayağında yaptığımız görüşmelerde bize iş kolu düzenlenmesi noktasında muhatap alınacak, bu düzenlemeyi kabul edecek tek kuruluşun, en önemli kuruluşun Türk-İş Konfederasyonu olduğu söylendi. İş kolu yapısal sorunları taşıyor. Bu yapısal sorunlar artık herkes tarafından fark ediliyor. 4,5 milyondan fazla çalışan, 45 bini geçen bir baraj, iş kolları arasında oldukça sırıtıyor. Kabul edilemeyecek, açıklanamayacak bu durumu öğretmenlerin toplu iş sözleşmesi hakkı noktasında ciddi bir yanlış tutum alış ve engel olarak görüyoruz. Biz daha önce Sayın Eyüp Alemdar'la KOP-İş Başkanı yaptığımız görüşmede bu iş kolunu kendisinin kurduğunu, bir iş kolu düzenlemesi istemediğini, bu iş kolunu ancak kendisinin değiştirebileceğini, bir başka değiştirebilecek olan kişinin de Sayın Cumhurbaşkanı olduğunu, kendisinin zaten bu değişikliği istemediğini, bununla birlikte bizim de bu talep doğrultusunda zaten Cumhurbaşkanı'na ulaşamayacağımızı ifade etmişti. Biz 12 bine ulaşan üye sayımızla iş yerlerinde ders durdurmalar, grevler, sembolik eylemlerle ve bunun karşısında patronların keyfi tutumları karşısında işten çıkarılmalar, mesleğin dışına itilmeler ve çok yönlü saldırılarla Bir toplu iş sözleşmesi hakkına ulaşmaya çalışıyoruz. Ve bunu bu 10 nolu iş kolunun yaşattığı ve yarattığı sorunları çözme niyeti, isteğiyle aşmaya çalışıyoruz. Çözüm basit. Bizim çözümümüz, çözüm formülümüz aslında Türk İş'in üyesi olan iki yetkili sendika etkilemeyecek. Koop-İş Sendikası ve TESKOP-İş Sendikası bizim çözüm formülümüzden olumsuz bir şekilde etkilenmeyecek. Biz 10 nolu iş kolunun içinden çıkan eğitim ve kültür sanat iş kolu öneriyoruz. İki sendikada, iki yetkili sendikada öğretmenlerin, akademisyenlerin, tüm eğitim emekçilerinin ve aynı zamanda sahne set çalışanlarının, sinema emekçilerinin, oyuncuların, müzisyenlerin arasında örgütlü değil. Örgütlü olan sendikalar belli. Ve biz Türkiye'nin toplu iş sözleşmesi hakkına sahip olmayan en kalabalık sendikası olarak sesleniyoruz. Artık 10 nolu iş kolunun meşru gösterebilecek hiçbir yanı kalmadı. Makul gösterebilecek hiçbir yanı yok. Arkadaşımız şu an 10 nolu iş kolunda bulunan meslek gruplarının, mesleklerin listesini bir çarşaf şeklinde yayınlıyor. Burada görünen tablo dahi bir iş kolunda bu kadar birbirine benzemez mesleklerin yer almasının doğru olmadığını açık bir şekilde ortaya koyuyor. Hiçbir konfederasyon başkanı, hiçbir sendika başkanı, Çalışma Bakanlığı'nın herhangi bir yetkilisi, Milli Eğitim Bakanlığı herhangi bir yetkili bu tabloyu mazur gösteremez. Ve bu tablo şu an yüz binlerce eğitim emekçisini kölelik koşullarına mahkum ediyor. Bizim çağrımız açık net. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay'a sesleniyoruz. Koop-İş Sendikası Genel Başkanı Eyüp Alemdar'a sesleniyoruz. TESKOP-İş Sendikası Genel Başkanı Haydar Özdemiroğlu'na sesleniyoruz. Bir konsensus oluşmalı, karşılıklı görüş alışverişi yapılmalı ve Çalışma Bakanlığı üzerinden iş kolundaki tüm sendikaları rahatlatacak, emekçilerin önünü açacak, sınıf hareketinin yararına olan bir düzenlemeyi yapmaya çağırıyoruz. Bu konuda ısrarcıyız. Biz gerekli adımları atıyoruz. Gerekli sorumlulukları alıyoruz. Türk İş Konfederasyonu için karar zamanı diyoruz.
Öğretmenlik torbaya hapsedilemez.
Öğretmenlik torbaya hapsedilemez. Öğretmenlik torbaya hapsedilemez.
İş kolu denen torba iş kolunda 4,5 milyonun üzerinde işçi kayıtlı.
Aileleriyle birlikte dikkate aldığımızda 10 milyonun üzerinde insan tek bir iş kolunda, tek bir iş kolunun örgütlenme alanına sıkışmış durumda. 10 nolu iş kolu sendikal örgütlenmenin önünde bir engeldir. Şöyle bir iş kolu dünyanın hiçbir yerinde görülemez. Aynı iş kolunda kayıtlı olan işçilerin listesini bu şekilde görüyorsunuz. Örnek vermek için okuyorum. Eğlence ve spor eşyalarının kiralanması. Örnek olması için okuyorum. İş takipçiliği faaliyetleri. Örnek olması için okuyorum. Loto ve benzeri sayısal şans oyunlarına ilişkin faaliyetler. Örnek olması için okuyorum. Genel tuvaletlerin işletilmesi faaliyeti. Örnek olması için okuyorum. Tekstil endüstri makineleriyle dikiş örgü. Örnek olması için okuyorum. Tarımsal ham maddelerin, canlı hayvanların, tekstil ham maddelerinin ve yarı mamul mallarının satışı. Bu iş kolunda aynı zamanda avukatlar yer alıyor, büro çalışanları yer alıyor ve en önemlisi öğretmenler yer alıyor. Böyle bir iş kolu akla mantığa sığmaz. Bu iş kolu bir an önce bir düzenlenmeye gidilmelidir. Bu iş kolu bir düzenlenmeyle akla mantığa uygun hale getirilmelidir.
Bu torba 400 bin öğretmeni taşımaz.
Bu torba 400 bin öğretmeni taşımaz. Bu torba 400 bin öğretmeni taşımaz.
Değil, bu bir pranga.
İş kolu değil, bu bir pranga. İş kolu değil, bu bir pranga.
Türkiye'nin en kalabalık iş kolunda 4,5 milyon çalışan arasında özgür koşullarımız dikkate alınmadan bir pozisyona sıkıştırılıyoruz. Bu iş kolunda çalışan 4,5 milyon kişiyi ve aileleriyle birlikte yaklaşık 12 milyon yurttaşı ilgilendiren bu mesele ciddi yapısal sorunlar barındırıyor. Örneğin Oyuncular Sendikası'nın toplu iş sözleşmesi yapabilmesi için yaklaşık 45 bin üyeye ihtiyacı var. Ancak sektörde bu sayıya ulaşacak kadar çalışan bile bulunmuyor. Memlekette yaklaşık 120 bin muhasebe çalışanı var. Toplu iş sözleşmesi hakkına sahip olabilmeleri için bu çalışanların %50'sinin örgütlenmesi gerekiyor ki bu mevcut koşullarda gerçekçi değil.
Büro, güzel sanatlar, eğitim çalışanlarının yanı sıra iş kolu tanımlanmayan meslekler ile tuvalet temizliğinde çalışanlar, sayısal loto, bayi çalışanları, ayakkabı boyacısı emekçileri de bu torba iş koluna atılmış durumda. Bu iş kolunun torba iş kolu olduğunun kanıtıdır. Yapısal olarak nitelendirdiğimiz sorunlar buradadır. Özel sektörde çalışan eğitimcilerin sayısı yaklaşık 400 bin civarında. Bu eğitimcilerin toplu iş sözleşmesi hakkına sahip olabilmesi için örgütlülük oranının %12'ye ulaşması gerekiyor. 10 nolu iş kolunda toplu iş sözleşmesi yapma hakkını elde etmiş 3 sendikanın örgütlenme oranlarına bakıldığında tablo açıkça görülüyor. KOP-İŞ Sendikası 124 bin üye ile %2,28 örgütlülük oranıyla, TESKOP-İŞ Sendikası 126 bin üye ile %2,83 örgütlülük oranıyla, Özbüro İş Sendikası 50 bin üye ile %1,14 örgütlülük oranına sahip. Tekrar etmek gerekirse bu tablo 10 nolu iş koluna neden torba iş kolu dendiğini özetliyor.
Bu torba 400 bin öğretmeni taşımaz.
Bu torba 400 bin öğretmeni taşımaz. Bu torba 400 bin öğretmeni taşımaz.
8 nolu basın, yayın ve gazetecilik iş kolunda 96.711, 7 nolu iletişim iş kolunda ise 89.752 çalışan bulunuyor. Bu iş kollarında yalnızca birkaç bin kişinin örgütlenmesiyle toplu iş sözleşmesi hakkı elde edilebiliyor. Özel sektör öğretmenleri için bu sayı 45 bini buluyor. Torba iş kolunda ise bu oran eğitimcilerin %12'sine karşılık geliyor. Yaklaşık 400 bin eğitim emekçisi 10 nolu iş koluna hapsediliyor. Oysa Eğitim ve Güzel Sanatlar İş Kolu'nun kurulması durumunda Öğretmen Sendikası 12 bin üyesiyle barajı 3 katı oranda aşmış oluyor.
Öğretmenin iş kolu, eğitim iş kolu.
Öğretmenin iş kolu, eğitim iş kolu. Öğretmenin iş kolu, eğitim iş kolu.
İki kitlesel sendikası bulunan Türk İş'i, 10 nolu iş kolundaki eğitimcilerin sesine kulak vermeyi davet ediyoruz. 10 nolu iş kolunu yeniden düzenleyecek çalışmalara destek olun.
Eğitim emekçilerinin sendikal haklarını tanıyın. Çözüm için öğretmen sendikası ile görüşün. İLO'nun 83. Maddesini uygulayın. Bu sorunu çözmek zorundayız. Siz işaret ediliyorsunuz. Fikirlerinizin alınması burada belirleyici noktada. Bunu biliyoruz. Bu konuda adım atın. Çözümün parçası olun. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın öğretmen sendikamız.
Öğretmenlik torbaya hapsedilemez.
Öğretmenlik torbaya hapsedilemez. Öğretmenlik torbaya hapsedilemez.